Selamünaleyküm sevgili izleyiciler. Bu videomuzda Necm suresinin ikinci bölümünü, yani on dokuzuncu ve otuzuncu ayetler arasını okuyacağız. Gene mealinden başlıyoruz. on dokuzuncu ayet. Meali, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gördünüz değil mi? Aciz durumdaki Lat'ı, Uzza'yı ve bir diğerini, üçüncüsü olan Menat'ı. Erkek çocuklar size de kız çocuklar ona, öyle mi? Ama o takdirde bu insafsızca bir taksim. Bunlar sizin ve atalarınızın putlara taktığı kuru isimlerden ibarettir. Allah onlara öyle bir yetki güç vermemiştir. Onlar putperestler. Sadece kuruntularına ve kişisel arzularına uyuyorlar. Oysa şimdi onlara Rablerinden bir yol gösterici gelmiş bulunmaktadır. İnsan arzu ettiği her şeye sahip olabilir mi ki? Ama ahirette Allah'ındır, dünyada. Göklerde nice melekler vardır ki Allah dilediği ve razı olduğu kullar için izin vermedikçe onların bile şefaati hiçbir fayda sağlamaz. Ahirete inanmayanlar melekleri dişi varlıklar olarak anıyorlar. Oysa onların bu konuda bir bildikleri yok. Sadece kuruntularına uyuyorlar. Kuruntu ise asla gerçek bilginin yerini tutmaz. O halde bizi anmaktan yüz çeviren ve dünya hayatından başka arzusu olmayan kişilerden sen de yüz çevir. İşte bildikleri bu kadar. Şüphesiz kendi yolundan sapanı en iyi bilen Rabbindir. Doğru yolu bulanı da en iyi bilen O'dur. Sadakallahül azim. Azim olan Allah doğru söyledi. Evet, şimdi tefsir kısmına devam ediyoruz. on dokuz otuzuncu ayetlere. Hazreti Muhammed'in getirdiği bilgilerin buruk ve uyarılan kaynağı, buyruk ve uyarıların kaynağı ve bunların kendisine nasıl bildirildiği konusunda edebi ve çarpıcı bir üslupla verilen bilginin hemen ardından Kureyş putperestlerine hitap edilerek bir de tanrılık yakıştırdıkları ve ululadıkları putların ne kadar hakir, zelil, aciz oldukları üzerinde düşünmeleri istenmektedir. on dokuzuncu ve yirminci ayetlerde put isimlerinin zikredilmesi Kureyş örneğini öne çıkarmakla beraber müteakip ayetlerde yer alan delillendirme tarzından burada insanlık tarihi boyunca görüle gelen biçimleri farklı ola, olsa da tevhid inancını zedelemesi ve inancı insanı yaratılmışlara, alelade varlıklara kabul etmesi açısından özde bu tip davranış biçimiyle örtüşen bütün itikadi sapkınlıkların mahkum edilmesinin hedeflendiği anlaşılmaktadır. Özetle <clears throat> bu ayetlerde Allah'a şirk koşma mahiyeti taşıyan inanç ve davranışların sağlam bir bilgi kaynağına dayanmadığı üzerinde durulmaktadır. Açıktır ki Allah'ın varlığını ve kudretini evrende kolayca gözlemleyebilen insanın bunun ötesinde Allah'ın sıfatları ve rububiyetini nasıl ortaya koyduğu hususunda bir iddiada bulunabilmesi ancak onunla doğrudan temas kurabilmesi veya onun tarafından yetkilendirilmiş bir elçiden bilgi almasına bağlıdır. Müşrikler ise putların kendilerini Allah'a yaklaştıracağını umduklarını söylüyor. Böylece Allah ile doğrudan temas kuramadıklarını itiraf etmiş oluyorlar. Bununla birlikte inançlarının ve davranışlarının Allah'tan bilgi getiren bir elçinin bildirdiklerine dayandığını da ileri sürmüyorlardı. Hatta Kur'an'da yüzlerine vurularak belirtildiği üzere kendilerine bir peygamber ve doğru yolu gösterecek bir ilahi kitap gelmesini de temenni ediyorlardı. Böyle bir durumda geriye sadece söylenenlerin ve yapılanların akli muhakemeye vurulması kalmaktadır ki ayetlerde bu açıdan da onların ne kadar yaya kaldıkları kolayca sonuca ulaşmalarını sağlayacak sade bir mantık örgüsü, örgüsü içinde ortaya konmaktadır. Onlar melekleri Allah'ın çocukları sayarken, üstelik ona ortak koştukları düzmece tanrılara isim koyarken bilgi kaynakları nedir? Bu hususta hiçbir sağlam kaynağa dayanmadıkları ve kendilerini kişisel arzulara, yani zihni işletmek yerine kör taklitle davranmanın verdiği rehavete bırakıverdikleri açıktır. Onlar Allah'a çocuk izafe etmeye kalkışırken de erkek çocukları kendilerine akıllarınca küçümseyip horladıkları kadın cinsini ise Allah'a ayırmanın ne kadar saçma ve çelişkili olduğunu dahi fark etmiyorlar. on dokuzuncu ve yirminci ayetlerde anılan Lat, Uzza ve Menat Kureyşlilerin en fazla önem verdikleri putların isimleridir.
Arap Araplar melekleri Allah'ın kızları saydıklarından onlar sembolize eden putlara da kadın isimleri verirler ve kendileri için Allah katında şefaatçi olacaklarına inanarak onlara taparlardı. Burada zikredilen putların Kabe'nin içinde bulunduğunu söyleyenler bulunma, bulunmakla beraber tarih kaynaklarındaki bilgiler bunların başka yerlerde ve ayrı tapınaklarda bulunan putlar olduğunu göstermektedir. Bunlardan bir başka çeşitleri kabilelerin kendilerine mahsus kapı, kapıcıları ve bakıcıları bulunan tapınakları da vardır. Bu ayetler açıklanırken tefsirlerde Garanik diye meşhur olmuş bir olaydan söz edilir. Garanik sözlükte beyaz su kuşu, kuğu, turna, beyaz tenli genç ve güzel kız anlamlarına gelen gurnuk, gırnik kelimesinin çoğuludur. Kureyş kabilesi mensupları putlarının Allah'ın kızları olduğuna inanır ve Kabe'yi tavaf ederken Lat, Uzza ve bir diğeri üçüncüsü olan Menat hürmetine, çünkü bu üçü ulu kuğulardır ve şüphesiz şefaatleri umulan varlıklardır diyerek onları yüksekte uçan kuşlara veya diğer bir anlayışla göre melekleri Allah'ın kızları olarak gördükleri için genç ve güzel kızlara benzetirlerdi. Bazı ilk dönem İslam tarihi kaynaklarında yer alan bir rivayete göre bir gün Hazreti Peygamber Kabe'nin civarında Kureyşlilerle birlikte otururken Necm suresini okumaya başlamış. on dokuzuncu ve yirminci ayetlere gelince şeytan yirminci ayetin devamı gibi işte onlar ulu kuğulardır, garanik, şüphesiz şefaatleri umulmaktadır anlamına gelen bir metni Resulullah'a okutmuş. Bu durumdan memnun olan Kureyşliler de surenin sonunda onunla birlikte secdeye kapanmışlardı. Zira onlara göre Resulullah bu sözü söyleyerek onların putlarının Allah katında şefaatçi olacaklarını kabul etmiş, dolayısıyla kendi putperestlik dinlerine onay vermiş oluyordu. Bu rivayet İslam literatüründe geniş incelemelere konu olduğu gibi özellikle Hazreti Peygamber hakkında kitap yazan birçok şar- şarkiyatçı tarafından Kur'an-ı Kerim'i tenkit etmek için bir malzeme olarak kullanılmıştır. Ancak bu konuda yapılan bilimsel incelemeler bu rivayetin sağlam olmadığını, bazı sahih hadis kaynaklarında Necm suresinin nüzulunun ardından müşriklerin secde ettiklerinin belirtilmesinin ise başka sebeplerle izah edilebileceğini ortaya koymuştur.
Nitekim birçok ünlü şarkiyatçı da bu hikayenin tarihi bir değer taşımadığını ve asılsız olduğunu kabul etmiştir. İslam inançları açısından bakıldığında da bu rivayetin içeriğini Hazreti Muhammed'in peygamberliği suresince izlediği genel tebliğ çizgisi, tevhid konusunda, tevhid konusundaki tavizsiz titizliği ve duyarlılığı, ayrıca vahyi alıp tebliğ, tebliğ etmedeki korunmuşluğu ilkesiyle bağdaştırmak mümkün değildir. Öte yandan aşağıda açıklanacak olan yirmi altıncı ve yirmi sekizinci ayetlerde de böyle bir ihtimali ortadan kaldırmakta. Putlar bir yana Allah izin verip razı olmadıkça meleklerin bile şefaatlerinin faydası olmayacağını bildirmektedir. yirmi üç ve yirmi sekizinci ayetlerde Allah'a ortak koşanların sağlam bir bilgiye değil zanna dayandıkları belirtilmekte. Ayrıca yirmi üçüncü ayette onların bilgi kaynağı açısından içinde düştükleri zaafı arttıran bir duruma dini meselelerde bile kişisel arzularına uyduklarında, dolayısıyla subjektif amillerle hareket ettiklerine değinilmekte ve bu tutumları eleştirilmektedir. Kur'an'da zan kelimesi bazen olumlu bir içerikte kullanılmakla birlikte bu ve benzeri yerlerde insanların başta iman meseleleri olmak üzere hayati önemi olan konularda sağlıklı bilgi edinme yöntemlerine başvurmaksızın kendi tahmin ve kuruntularına göre hareket etmeleri anlamına gelmektedir. Bu mana ile bağlantılı olarak yirmi dördüncü ayette insanın temenni ettiği, kendi kafasında kurduğu her şeyin gerçekleşmesinin mümkün olmadığı, şu varlıklar bana şefaatçi olur diyerek putlardan veya daha başka sıradan varlıklardan ebedi kurtuluşu için şefaat ve yardım beklemesinin, kendini bu tür boş inançlara kaptırmasının saçmalığı ve realiteye uymayan kuruntuların kişiyi hayal kırıklığına ve hüsrana uğratacağı hatırlatılmaktadır. Ardından gerek ahiretin gerekse dünyanın Allah'ın iradesine bağlı olduğuna, şefaat konusunda da bir iradeden bağımsız düşünülemeyeceğine dikkat çekilmektedir. Taberi yirmi dördüncü ayette geçen insan kelimesiyle Hazreti Muhammed'in kastedildiği bu ve metakip ayette ona verilen yüce mertebenin kendi arzu ve temennisine dayalı olmayıp Allah'ın lütfu olduğuna işaret edildiği yorumunu yapmıştır. Ancak İbn Atiye'ye göre ifade bunu kapsayacak bir genellik taşısa da ayetlerden böyle bir anlam çıkarmayı gerektiren bir sebep yoktur. Sadakallahül azim. Azim olan Allah doğru söyledi. Evet, ikinci bölümünü de tamamladık. Bir dahaki videomuzda Necm suresinin üçüncü bölümüne devam edeceğiz. otuz bir ve otuz ikinci ayetler.